Uğur Bey, Çorum'da özellikle değirmen sektöründe Uğur Makina'nın ismini biz gururla takip ediyoruz. Bir de sizin açınızdan Uğur Makina'nın başlangıcı, gelişimi, bugün dünya piyasasındaki yeri, kalitesi veya hedeflerinizle ilgili sizlerden de bir bilgi almak için misafiriniz olduk. Bu konuda bizi aydınlatırsanız seviniriz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Özellikle e, tabii ki bilmiş olduğunuz gibi e, Çorum'un gururlu firmayız biz Uğur olarak. Sadece Türkiye değil, dünya genelinde artık bilinen ve aranan bir firma olduk. E, hem kalitemiz hem kapasitemiz açısından e, dünyada büyük iş yapan e, un fabrikası sahiplerine biz hizmet sunmaktayız. Yaklaşık yüzün üzerinde ülkede şu anda varız. Zaten üretimlerimizin yüzde doksanını yurt dışı çalışıyoruz, ihracat çalışıyoruz ve dünyadaki kapasitesi en büyük fabrikalarda biz yapıyoruz. Şimdi tabii e, Türkiye'de olsun, dünyada olsun birçok sektörümüzde imalatçı firmalar var. Özellikle de Türkiye'de de çok firma var. Bir kısmı bizde yetişmiş elemanların açmış olduğu küçük atölyeler var. Bir kısmı büyük firmalar var ama biz Uğur olarak dünyada bugün en büyük kapasiteli, en randımanlı fabrikaları biz yapıyoruz. Biz yapıyoruz. İşi bilen, fabrikasını büyütmek isteyen, yıllardır bu işin içinde olup da, unculuk sektöründe olup da büyük kapasiteli fabrikalar yaptırmak isteyenler muhakkak bizi arar, bulur, ismimizden dolayı bize gelir. Biz de o açıdan artık dünyada kendimizi kanıtlamışız. Biraz önce söylediğim gibi yüzün üzerindeki ülkede yapmış olduğumuz fabrikalarla kendimizi kanıtlamışız ve bir fabrikacı eğer bir tekrar bir fabrika yapacaksa veya bu işe büyük bir e, katılımla katılmak istiyorsa muhakkak ki bir piyasa araştırması yapıyor. Hangi fabrikalar ülkesinde veya başka ülkelerde hangi fabrikalar kapasiteli çalışıyor, efendim randımanlı çalışıyor, problemsiz çalışıyor. Tabii ki bunları araştırdıktan sonra neticede görüyorlar. Uğur'un yapmış olduğu fabrikalar dünyada kabul edilmiş fabrikalar. O açıdan bizim portföyümüzde daha çok büyük kapasiteli fabrikalar yer almakta. Biz e, tabii çok sayı olarak Çok fabrika yapmaktan ziyade irili ufaklı, biz büyük fabrikalardan daha sade, daha belli oranlarda, belli miktarda e, iş alarak e, kendimizi dünyada kanıtlamış bir firmayız.
Evet, şimdi e, dünya genelinde bahsettiğiniz gibi e, büyük kapasiteli, üretim bakımından randımanlı.
Şimdi bundan, bundan e, yirmi otuz sene önce, kırk sene önce tabii e, bizim geçmişimiz elli yıllara dayanır. O zaman e, efendim e, elli tonluk, yüz tonluk fabrika deyince o büyük fabrika denirdi. Ama bugün artık öyle bir konuma gelindi ki e, hatta bundan yirmi yıl öncesinde filan Türk Cumhuriyetlerinde küçük kompakt değirmenler yapıldı. Komünistlikten bittikten sonra küçük komp-, kompaktlarda hem tonaj azdır hem kalite çok iyi değildir, randıman iyi değildir. Onun için o dönemde küçük kompakt yapmış olan fabrikacılar bugün artık büyük fabrikaların peşinde. Çünkü bu sektörde de aşırı bir rekabet var. Hem yüksek tonaj yapacaksın, hem randımanlı fabrika yapacaksın, hem fabrikan problemsizce çalışacak. Bunlar unculukta, e, fabrikacılıkta çok önemli faktörler. E, bu faktörleri e, başarıyla yapmış firmalar da ön plana geçiyor. Tabii biz de bunlardan birisiyiz. Özellikle de e, tabii e, bizim e, diğer imalatçılardan farklı yönlerimiz şu. Bu işler tabii ki kolayına olmuyor. Gökten zembiline de inmiyor. E, efendim birileri getirip e, yaratmıyor. Bizim çocukluğumuz, babamız bizim un fabrikası ustası idi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda. Tabii burada un fabrikası, bu çalışmış olduğu fabrika tamamen bütün malzemesi, civatası dahi bütün makineleri yurt dışından, İngiltere'den gelmiş İngiliz montörlerin yapıp çalıştırdığı bir fabrika idi. O zamanlar Türkiye'de çok fazla üretim yoktu. Tabii babam bu fabrikada çalışırken e, makinelere adapte oluyor ve diyor ki bu yabancılar bunu yapıyor, biz niye yapamıyoruz diye yanına birkaç kişi alarak fabrikanın deposunda tek tek makine yapmaya başlıyoruz. Bizim kökümüz bu şekilde. Bizim çocukluğumuz da bu dönem içerisinde geçti, fabrikanın içerisinde geçti. Şimdi üretim yapmak kolay bir şey değil. Birçok üretici arkadaşımız, hepsine bir saygı duyuyoruz. Bir yerden bir kopya alır. Özellikle bizim yanımızda çalışan elemanlar yıllarca çalışır. Ondan sonra çalıştığı bölümde bir makineyi öğrenir ve gider onu imalatını yapmak için yola çıkar. Yani yapar da, her yapılan makine çalışır ama önemli olan o makinenin görevini layıkıyla yerine getirmesi, performansının yüksek olması ve problem yaratmaması.
Kopyacılığın dışına çoğu firma, ben isim zikretmek istemiyorum, çoğu firma kopyacılık bir yerden aldığı bir numuneyi kopya ederek üzerine çok fazla bir şey katmadan yoluna devam eder. Ama bu sektör öyle bir sektör ki kendini kanıtlayacaksın. Yapmış olduğun makinenin performansı çok yüksek olacak. Problemsiz çalışacak. Artı randımanı çok yüksek olacak. Şimdi unculukta şöyle bir sistem vardır. Fabrika beş yüz tonluk, bin tonluk, tonluk ne olursa olsun bütün e, fabrikalar neticede buğdaydan unu çıkartır. Ama önemli olan çıkan unun kaliteli olması. Ekmek vasfının veya hamur işi vasıflarının dört dörtlük olması. İkincisi o buğdayın içerisindeki aldığın un miktarının yüksekliği. Biz buna randıman deriz. Eğer randımanın yüksekse ve unun kaliteli ise fabrikacı piyasada iş yapar, rekabet eder ve para kazanır. Yoksa, yoksa randımanın düşükse, dediğim gibi bütün e, yapılan makineler aşağı yukarı unu çıkartır. Ama bu unun hem randımanlı olması lazım hem kaliteli olması lazım. Piyasada rekabet bilmesi için. Mesela bir fabrikanın unu bugünün şartlarında yüz elli bin liraysa bir fabrika bunu yüz on yüz yirmi bin liraya satar. Ama o yüz elli bin liralık olan aranarak alınan bir undur ve satar. Problemsizce satar. Harcı alem bir un çekmişin bir fabrikada, bunu herkes çeker. Ama piyasada rekabet etme şansı çok zayıf olur. Diğeri de sırada mal satar. O açıdan yapılan fabrikalar çok üretim var, çok makine yapılan arkadaşlarımız var. Ama önemli olan dediğim gibi işi bilerek bu makinenin görevi nedir? Problemsizce nasıl çalışır? İleriye yönelik teknolojik olarak e, problem yaratmayacak makineler üretmektir. Biz bunları başardık. Biz yıllar öncesinden bu çalışmalarımızın birçoğunu bitirdik. Artık bugün sistemimiz yüzde doksan oturmuş vaziyette. Yani makinelerin makine... Sonra bu sektör öyle bir sektör ki devamlı yenilik, devamlı değişiklik isteyen bir sektör değil. Neticede buğday, her ülkede bu buğday aşağı yukarı yetişiyor. Özellikle çok üretim yapan ülkeler var. Bunlardan birisi Rusya, Kazakistan, Amerika, Kanada, tabii Avustralya. Dünyada buğdayın üretilmediği ülke çok az. Afrika'da bazı ülkelerde üretilmiyor. Tabii bu tabiat şartları uygun olmayan yerlerde de üretilmiyor ama her yerde fabrika var. Birçok ülkede yeterli gelmeyen, özellikle nüfusu fazla olan ülkeler dışarıdan mecburen un almak zorunda kalıyor. Bazı ülkelerde un ihracatçısı firmalar. Mesela Türkiye artık bu konuda çok iyi bir noktaya geldi. Yıllık dört beş milyon ton ihracatımız olabiliyor yurt dışına.
Bununla beraber Türkiye içerisinde de biz en büyük fabrikaları biz yapmışızdır ve biz yapıyoruz. En büyük kapasiteli fabrikaları.
Evet Uğur Bey, bu arada bu arada şimdi ben anlattıklarınızı dikkatle dinliyorum. Ee, zaten bilinen o ki buğday demek stratejik bir ürün.
Buyurun. Tabii ki.
Ondan elde edilecek un çok daha hayati değeri yüksek bir ürün.
Muhakkak.
Dolayısıyla aslında, aslında sizin hizmet verdiğiniz e, sektör dünyada e, sıradan bir ürün veya meta olmaktan ziyade ülkelerin gücü anlamına gelmiş.
Kaliteli olması lazım tabii. Tabii. Veya Yok, insanların yüzde yetmiş dünyadaki nüfusun sadece ekmekten, undan e, karnını doyurduğunu biliyoruz. Yani un hakikaten insan beslenmesi için çok e,
Evet. Gerekli, vazgeçilmez, temel bir gıda maddesi.
gerekli olan, tabii gerekli olan bir ürün. O açıdan e, insanlar e, mecburen ekmek yiyerek, <laughs> ekmek yemeyen çok az insan var ama insanların çoğu yüzde yetmişi nüfusun, dünya nüfusunun karnını sadece ekmekle doyuran ülkeler de var.
Evet. Temel gıdanın en e, ortasında bulunan, evet.
E, temel gıdanın en başında gelen bir üründür.
Bir de sizi dinlerken hakikaten bir Çorum olarak biz de e, gurur duyuyoruz e, firmanızın başarısından.
Evet.
Firmanızın e, adının kalitesi sonuçta Çorum'u da temsil ettiği için Çorum olarak o bizi de fazlasıyla gururlandırıyor. Bunun yanı sıra e, siz zannediyorum sıradan bir değirmencilik veya makinacılıktan öte kendi öz mesleğiniz üzerine geliştirdiğiniz unculuk üzerine birikim yapıp makinacılığı birleştirerek en e, uzman olduğunuz alanda yol yürümüşsünüz. Bu yanlış bir ifade olmaz zannediyorum.
Tabii. Şimdi Erol Bey, tabii ben e, bu yaşa e, çocukluğumdan beri fabrikanın içerisindeyim ve bu mesleği, bu işi çok seviyorum. E, e, yani işimize aşığız biz. E, severek e, bu noktalara geldik. Sevdiğimiz için bu noktalara geldik. Ve e, gece gündüz biz işimizi düşünüyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi, gibi bugün dünyada olmayan bazı makineler var ki biz bunları burada yıllar öncesinden yaptık ve bugün kendini kanıtlamıştır bu makinelerimiz ve dünyada bu makineler şu anda yapılmıyor. Birçok firma aynı makineler belki yapıyor ama bu yapmış olduğumuz makineler hem kapasite olarak hem tonaj olarak hem kalite olarak çok ön planda. Biz bunların e, argelerini falan tamamlamışız. Niye tamamlamışız? Biz bu işi hakikaten çekirdekten geldik biz. İşi çok iyi biliyoruz. Hem unculuğu biliyoruz hem makinacılığı biliyoruz. Önemli olan zaten makinacılık, tamam, birçok arkadaşımız makine yapıyor. Oradan kopya alıyor, buradan resim alıyor, oradan numune getiriyor, söküyor, yapıyor. Ama önemli olan bu yapmış olduğun makinenin görevini tam yapabiliyor mu? Yapamıyorsa görevini tam yapabilmesi için nasıl olması lazım? Biz bunları tabii çok iyi bildiğimiz için yapmış olduğumuz makinelerin bugün dünyada aranan bir makine sınıfına girdi.
Bir de dünya ticaretinde zannediyorum e, E, yani hatır için e, makine alıp da fabrika kuralım denmez.
Olmaz tabii ki.
E, rekabet meselesi, kalite meselesi birinci vazgeçilmezdir herhalde.
Şimdi şöyle bir şey var. Tabii bu işe yeni giren e, bazı arkadaşlarımız parası var. Bakıyor sektör, e, unculuk, e, ben de yaparsam e, çalıştırırım diyor. Önce diyor bir ufaktan başlayayım diyor. Piyasayı bir göreyim diyor. Ha işi bilmeyen, e, fabrika yapmak isteyen kişiler ne yapıyorlar? Piyasa araştırması yapıyorlar. Daha çok fiyata takılıyorlar. Nerede ucuz yapan var? E, bilmiyor ki yani ileride sıkıntı yaşayacak, sorun yaşayacak. Bu piyasada rekabet edemeyecek. Bunu ilk başında farkında değil. Elindekini, avucundakini, sermayesini bu işe yatırıyor. Nerede ucuz var, üç kuruş daha ucuz e, alabilecek. Oralara gidiyor. E, tabii bazı e, firmalar var. E, ucuz rakamlarla makine veriyorlar. E, öyle olunca da kaliteden de taviz veriyorlar. Öyle olunca, öyle olunca da yapılmış olan işler çok fazla randımanlı olmuyor. Yaptırmış olan kişiler de sıkıntı yaşıyor. Bunu ama biz e, dediğim gibi e, işi bilen, işler, büyük işler yapmak e, fabrikacılarla genelde biz muhatabız. Zaten dünyada da dediğim gibi en büyük kapasiteleri biz yapıyoruz aşağı yukarı. Türkiye'de de aynı şey. Türkiye'de de bu sektörde en büyükler bizim müşterimizdir. Biz yaparız devamlı onlara. Mesela Mardin'de biz aşağı yukarı on beş yirmi yıldır daha önce ihracat, dediğim gibi e, Türkiye'den un ihracatı da var. Özellikle Afrika ülkeleri, Suriye, Irak o bölgelere Türkiye'den ihracat yapılır. Antep ön plandaydı bundan on on beş yıl öncesinde. Şimdi Mardin ön plana geçmeye başladı. Biz bir, iki, üç, dört bugün on sekizinci fabrikamızı yapıyoruz ki çok büyük kapasiteli fabrikalar. O açıdan hem Türkiye hem dünya artık Uğur olarak bizi bu sektörde ön planda olduğumuzu biliyorlar. Hem kalitemizde hem kapasitemizde.
Siz, siz e, makinenizin e, çalışma, üretim kapasitesinin yanı, kapasitesi yanı sıra ürettiği ürüne de kefilsiniz anladığım kadarıyla.
Tabii ki yani
Sadece biz makinayı veririz, un nasıl çıkarsa o oradaki ustanın işi demiyorsunuz herhalde.
o ama ama bu fabrikacı unu üretecek, satacak, bunu fırıncıya satacak, bayiye satacak. E göndermiş olduğun undan ekmek olmazsa fırıncı ne diyecek? Kaldır kardeşim unu diyecek, parasını ödemeyecek. Onun için çıkan unun hem kaliteli hem randımanlı olması lazım. Mesela bir fabrika vardır. Biz e, hektolitre deriz buğdayın e, bir litresine hektolitre deriz. Buğday cinsine sıfır yetmiş beş hektol, yetmiş dört hektolitrenin seksen iki seksen üç hektolitreye kadar buğday ağırlığına göre değişir.
Mesela ortalama seksen hektolitre bir buğdaydan, fabrikaya giren paçaldan yani yetmiş dokuz seksen randıman un olman lazım. Geri kalan nedir? Kepektir. Bu unun da kaliteli olması lazım. İçin morarmaması lazım. Unun gluteninin yanmaması lazım. Bunlar makinenin faktörlerinden ileri gelen şeyler. Makinen hassassa, güzel üretim yapıyorsa, e, yapmış olduğun un hem kaliteli olur, fırıncı da bundan şikayet etmez, fabrikacı da bundan para kazanır.
Siz aslında fabrikadan yapıp gönderdiğiniz şeyler, yani üç beş ton demir parçası veya civata parçası değil, bilakis hayata dokunan, hayata dokunan, insanların hayatını kolaylaştıran, gıdasına katkı sağlayan, üstelik kaliteli ürün üreten, yani e,
Olur mu? Olur mu? Teknolojik bunlar. Demir parçası o zaman demirciden gidecek, demir alacak tonlarca.
evet. Yani siz, sizden çıkan bu e, dünyanın tercih ettiği malzemeler tabii bilakis insan hayatına dokunan unsurlara dönüşüyor.
Evet. Teknolojik tabii e, Erol Bey bu. Tabii tabii. Şimdi mesela unculukta bir e, sistem vardır, kül olayıdır. Bunu e, gıda mühendisleri, e, ziraat odaları, efendim ziraat müdürlükleri takip ederler. Fabrikaların üretmiş olduğu unun içerisindeki kül oranı. Fabrikacı bunun içerisine kül katmış değil esasında. Mesela bazen mahkemelik olurlar. Hakim sorar, sen bunun içine niye kül kattın diye. Esasında olay tamamen buğdayın kendi bünyesinde olan bir olaydır. Eğer sen bu kabuk olayını buğdaydan düzgün ayıramazsan unun kül oranı yüksek çıkar. Bu da sıkıntı yaratır. Önemli olan dediğim gibi hem kaliteli yapacaksın, hem unun özünü, glutenini yakmayacaksın, su kaldırma oranını düzgün tutacaksın, kül oranını düşük tutacaksın. Bunlar çok teknolojik konular. Yani biz bu sisteme diyagram diyoruz. Hem diyagramın düzgün olacak, biz anahtar teslim fabrikaları yapıyoruz. Anahtar teslim fabrikası ne demek? Diyagramı da sana ait, tüm sistem sana ait. Projelerini tüm sen veriyorsun. Fabrikayı, makinelerini yapıyorsun, montajını yapıyorsun. Çalıştırıyorsun, buğdayı giriyor, onu çıkartıp teslim ediyorsun. Anahtar teslim fabrika yapmak demek bu demek. Biz bunları yapabiliyoruz tabii. Başarıyla yapıyoruz. Artık dünyada kendimizi kanıtlamışız yıllardır. O açıdan çok fazla küçük fabrikaları biz yapmıyoruz. Genellikle büyük fabrikaları yapıyoruz.
Evet. Uğur Bey, bahsederken çocukluğunuzdan, babanızın yanında bu işe e, aşık olduğunuzdan neredeyse bahsettiniz.
Evet.
Bugünün e, genç mühendislerine, genç yatırımcılarına, yani bir işe başladığı zaman başarıya ulaşması için çizeceğiniz bir e, yol var mıdır, tavsiyeleriniz neler?
Vallahi söyleyeceğim şu tabii ki genç arkadaşlara, e, teoride kalıyorlar. Uygulama yok, maalesef uygulama yok. Benim çocukluğum fabrikada geçti. E, fabrikanın içerisinde ben devamlı makinelerin içerisinde dolaşırdım. Bu makine nasıl yap, çalışıyor, ne iş yapıyor.
Babam kızardı bazen, e, oğlum bir yerine bir şey yapacaksın, çık dışarıya diye. Babam fabrikanın dışına çıkınca ben tekrar girerdim, babamın çıkmasını beklerdim. Aralarında dolaşırdım, sorardım bu makine ne iş yapıyor. Artık biz özümsedik yani. Bu işi ben unculuk sektöründe hem makinacılık hem unculuk sektöründe fevkalade kendimizi yetiştirdik. İşi severek yapacaksın, bir de fedakarlık yapacaksın. Geceni gündüzünü, yani sadece teoride kalırsa olmuyor. Şimdi ben genç arkadaşlara azmedeceksin. İşin peşinden gideceksin, çözüm üreteceksin, kafa yoracaksın, bir de seveceksin. Sevmediğiniz işi yaparsanız başarılı olamazsınız. İnsan önce bu yaptığı işi sevecek, kendini o işe adapte edecek ve muvaffak olmaması için, başarılı olmaması için hiçbir neden yok. Biz bugün bu noktaya geldiysek, aşağı yukarı ben altmış yedi yaşındayım. Bakın on bir on iki yaşımdan sonra bu sektörün içinde olmaya başladım. Kaç yıl olmuş oluyor? elli elli beş yıldır. Ben hala daha işimi severek, en ufak bir eksiğim varsa bile onu tamamlamak için mücadele vererek, gayret göstererek yolumuza devam ediyoruz. Başarılı olmak için geriden olmuyor. Geriden bakmakla bu işler olmuyor. İşin içine gireceksin, tecrübe kazanacaksın. Yani e, tamam ben okudum, iş bittiğiyle olmuyor. Bizim tabii ki e, belki bu sektörde çok detaylı e, eğitimler yok ama e, yani yazılmış olan kitaplar yıllar öncesinin yazılmış kitapları maalesef okullarımızda yıllar öncesinin, ama teknoloji öyle bir noktaya geldik artık hem bunu takip etmek lazım. Mesela doktorlar mezun oluyor ondan sonra ama ne yapıyor? Devamlı tıbbı takip ediyorlar. Konferanslara gidiyorlar, seminerlere gidiyorlar. En üç noktasına kadar değil mi? E, mesleklerinin zirvesine çıkmaya çalışıyorlar. Yani her sektör aşağı yukarı öyle. Olduğu yerden ben anamdan bunu gördüm, babamdan bunu gördümle maalesef bir yere varılmıyor. Devamlı takip etmek lazım, azmetmek lazım, mücadele etmek lazım, kendini yetiştirmek lazım. Efendim, yılmamak lazım.
Bir de şimdi e, patron olmak demek iş yerine kaçta gelmeyi gerektirir.
Yola devam etmek lazım.
Yani benim bildiğim sizin e, hangi vakitte geldiğinizi biliyorum ama bir de sizin ağzınızdan duyalım bunu.
Vallahi işte bunca yıldır biz hep sabah kalkarız, mesaimize geliriz. Arkadaşlarımız işine başlar, biz de e, fabrikalarımızı dolaşırız. Eksikleri varsa onları tamamlarız, soracakları varsa onlara cevap veririz. İşlerimizi takip ederiz. Yani e, bizde patronluk yok. Biz e, buradaki çalışan arkadaşlarımızın yardımcısıyız, destekçisiyiz.
E, patron e, şey ilişkisi yok burada. Ha, ba- var bazı patronlar var tabii ki, evden geç çıkar, rahatına düşkündür ama biz artık prensip sahibi insanlarız. Sabah mesai başladığında işimizin başındayızdır. Bizim tabii değişik iş dallarımız da var. Hepsini takip ediyoruz. Bundan beş on yıl öncesinde çok farklı sektörlere de girmiştik ama bazı sektörlerden bugün artık çıkmaya çıktık sayılır. Bir kısmını da bıraktık. Lokomotif sektörümüz makinacılık. Biz bu işi çok iyi biliyoruz. Ee, Allah'a şükür ekmeğimizi de bundan yiyoruz. O açıdan e, başarılı da olduk. İşimizde başarılı olduk. Dünya artık bizi tanıyor ve dediğim gibi biz en büyük kapasiteleri yapıyoruz. E, bugün e, Türkiye'de en büyük kapasite yaptığımız üç bin ton gün buğday üreten kapasitede fabrika yaptık. Artık daha önce elli tonlar, yüz tonlar büyük fabrikaydı. Bugün beş yüz tonun altında fabrika küçük fabrika sayılıyor. O açıdan beş yüz ton, sekiz yüz ton Türkiye'deki en büyükleri biz yapıyoruz. Yani bu sektörde gelişmiş en büyük üreticiler bize gelir. Yani isim vermek istemiyorum tabii. Türkiye'deki büyük fabrikacıların hepsi bizim müşterimizdir. Bununla beraber dünyadaki de en büyük işleri yapanlar tonaj olarak, kapasite olarak bizim müşterilerimizdir.
Evet, dünya genelindeki dünya pazarında mesela size rakip olan ülke veya Türkiye'yi bu anlamda veya Uğur Makina'ya rakip olup e,
Şimdi, şimdi o tabii birçok dediğim gibi Türkiye'de de üretici var. İrili ufaklı üretici arkadaşlarımız var. Dünyada da bu sektörde geçmişi iki yüz yıllara, hatta iki yüz yıllardan da fazla zamana yayılan Almanya, İsviçre firmaları var. Daha önce e, M I A K vardı, onlar bitti, Buhler bunu aldı. Bugün dünyada bu sektörde en büyük kapasitesi olan Buhler'dir. Teknolojik olarak ve kapasite olarak. Bu İsviçre-Almanya ortaklığıdır. Biz e, Buhler'in rakip, dünyada rakibiyiz. Tabii Avrupa'da e, üretim maliyetleri biraz daha yüksek olduğu için biz dış pazarlar, teknolojimiz onların altında değil. Bazı e, birimlerde biz onların da üstündeyiz. Onlar da bunu kabul ediyorlar. Teknolojik olarak bir eksikliğimiz yok. Ha, fiyat olarak biz biraz daha dünya pazarına elimize geçirmek için, çünkü bunlar yüz iki yüz sene öncesinden dünya pazarını ellerine geçirmişler, bir isim olmuşlar. Biz de otuz kırk yıldır yurt dışında varız.
Ve birçok yerde de bu Buhler'in rakibiyiz ve Buhler'in elinden işlerini alıyoruz. Buhler artık bizim pazarlarımızdan çıkmaya başladı. Şimdi İtalyanlar vardı daha sonra. İtalyanlar da e, İtalya'da üç beş büyük firma vardı dünya sektöründe, bu sektörde olan. Bunlar da artık bizim geri planımızda kaldı. Türkiye'nin gerisinde kaldı İtalyanlar.
Evet.
Yani dünyada, tabii Türkiye'de de birkaç tane büyük firma arkadaşlarımız var. Bunlar da dünya çapında iş yapıyorlar ama biz Uğur olarak biraz daha farklıyız. Dediğim gibi çok tonajı ufak fabrikaları biz pek yapmayız. Genelde büyük fabrikalarla uğraşırız.
Bir de son olarak Uğur Bey, bu pandemi süreci sizin sektöre nasıl bir etki yaptı?
Şimdi tabii ki pandemi sürecinden biz de etkilendik. Şöyle etkilendik. Üretimimizde bir kısıtlama yapmadık. Ee, üretimimizi durdurmadık. Personelimizde bir değişiklik yapmadık. Ama bu üç dört aydır tabii e, biz genelde yurt dışıyla çalıştığımız için ulaşım kısıtlaması oldu. Ulaşım kısıtlaması olunca biz üç dört aydır yurt dışına eleman gönderemedik montaj için. E, efendim bizim müşterilerimiz gelemedi uçak uçuşları olmadığı için. Genelde yurt dışı müşterileri bunlar. Ama işimizi biz devam ettirdik çünkü biz bir iki yıl iş potansiyeli dolu olarak çalışıyoruz. Bu açıdan işimizde çok fazla bir engel olmadı ama müşteri bazlı bizim oradaki montaja ulaşıp elemanların, yani montajımız biraz gecikti. Bir de dediğim gibi yeni müşteri portföyümüzden misafirlerimizin gelmesi zorlaştı.
Evet.
Onun haricinde çok fazla bizi yani etkilemedi. İnşallah yani bu dönem birçok sektör tabii bundan etkilendi ama biz çok o kadar çok fazla etkilenmedik. Üretimimizi kısıtlamadık, durdurmadık. Üretimimize de elimizdeki mevcut işlerimizi tamamladık. İnşallah şu uçuşlar filan da netleştikten sonra telefon görüşmelerimiz var ama e, müşterilerimizin tabii gel görmesi lazım. Fabrikalar görüşmelerimizi yapmamız lazım. Bizim de yurt dışındaki montajlar, mesela şu anda on yerde bizim montajımız var. on ülkede yurt dışında. Her yerde bizim elemanlarımız montaj yapıyor şu anda. Yani yıllık on on beş proje yapıyoruz. Büyük proje. O açıdan elemanlarımızın montaj ekiplerinin filan gitmesinde filan biraz sıkıntı yaşadık.
Peki Uğur Bey, çok teşekkür ederiz. Bizi misafir ettiniz.
Estağfurullah.
Hem tecrübelerinizden e, istifade ettik.
Estağfurullah.
Genç arkadaşlara önerilerde bulundunuz. Biz başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ya genç arkadaşlara tabii ki çok tavsiyelerimiz var. Her şey kitapta yazdığı gibi kalmayacak. Kendilerini yetiştirecekler. Yani e, Başlayacaklar, tamam arkadaşım sen mühendis oldun ama diploma hiçbir zaman iş yapmıyor. İnsan iş yapıyor. Kendini yetiştireceksin, kendini kanıtlayacaksın çalıştığın firmaya veya yaptığın işte, pazarında kendini kanıtlayacaksın. Ona göre e, iyi noktalara gelirsin. Durmak yok. Tecrübe kazanacaksın, çalışmaktan yılmayacaksın.